Hepinize merhaba dostlarım, ben Murat. Yepyeni bir Zula videosuyla sizlerle birlikteyim dostlarım. Klan Savaşları serisine devam ediyoruz dostlarım. One Tap klanını açmış bulunmaktayız. One Tap, One Tap, yani siz ne derseniz deyin. Tekel e-Spor'la sağlam bir klan maçı attık dostlarım. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hadi videoya geçelim.
Uzun yakın bombalar mısınız?
Herkes uzun girsin. Kısa girmeyin ya, uzun gir.
Uzun yakın bombala.
B iki geçti.
Bombaladım ama uzun yakın yok. Biri yakın sis atsın. Attığın sise tüküreyim.
Hadi be.
Mid öldü bir.
Bana elveda.
User left your channel.
A-site bir var.
Fıçıda fıçıda.
Fıçı öldü.
L var herhalde.
L olabilir aynen. L yok diyemedi.
Ejder ejder ejder.
Mid var.
City Base var.
City var. Ha kısa.
Bir midde.
Kısa kısa.
Kısa var.
Ninja'da Ninja'da.
Kısa mı?
Abi
Ninja'da.
Arkalıyorum tamam. Kısaya arkalıyorum bir dakika.
Dur.
Kutlan tam sağında.
Patlayayım mı ben birden? Çıkayım mı önüne?
Bir dakika ben vuracağım onu.
Çık çık çık.
öldü.
Helal öldü.
Öldü.
Bu kadar.
Gladio win.
Helal.
Plant and explode the bomb.
Arda sen patla.
Yine uzun girin abi. Mid bende.
Bende ikili bomba yok ya, ben patlayayım.
Tamam ben dur ben sen yok, gir önden gir.
Yakın sis attım, uzun sis at. Uzun sis at.
Attım.
Yok ya.
Aa, traktör arkası altmış beş cam. Ya sniper'sın niye uzun girmiyorsun şey Serra?
Ya trak amına koyayım kısa pusmuş. Dal dal. Dal gitsin abi ya.
Belki alır, ne biliyorsun? Traktör arkası da var altmış beş can.
Hadi be.
Tamam ben de uzun geliyorum. Bir kişi arka baksın ha şeyle taarruzla traktörde.
Zula win.
Longu tutsun bir.
Bunlar A'da kalabalık. Mid B'ye mi
Ben B'yi...
Plant and
denesek?
Aa bak B yakın.
explode the bomb.
B'ye girin. Seri B'ye girin. Yaralıyorum ben.
Tamam.
Gir baba, bombalarınızı atıyorum.
Geçti bir. Bir geçti. Senin bombanı sikeyim. Mid'den bomba attı. Altına girecek.
Havuz havuz havuz.
Ya. Fıçı öldü.
Altına gelebilir. Kapı.
You are alone.
Kırık var.
Murat abi ne yapıyorsun?
Camideki hoca.
Bir kırık var mı?
Oha.
Helal.
Zula
Serdar abi.
Ya bu işler böyle. Efendim.
Sinip misin sen?
Aynen.
Tamam.
Uzun geliyor.
Plant and explode the bomb.
Hocam mid'den destek atmak lazım ya.
Uzun geliyorum ben.
Uzun yakın bombalar mısın?
U- uzun bomba at. Uzun bomba at. At bomba.
B yaralı.
At abi bombamı.
iki B bir yere yaralı herhalde.
Kısa dikkat.
Kısa düşürdüm.
Plant bu e, bombamı yedi.
Plant attım ben de bomba.
Ben de attım yedi. İki tane yedi hatta.
iki B
L var.
L var.
vardı değil mi beyler? iki B vardı.
Patlayın abi.
Plant plant dört can helal. Girin abi, biri kursun seri, biri seri kursun.
B ikisi
Ah.
Kur kur kur.
Kurun abi.
Uzun açık kuruyor.
uca kuruyorum.
Sayda yakın sayda dursun, atlamasın da ölür.
Bomb planted.
Kısa gelebilir.
Tamam.
Uzun uzuna bakmayın abi, uzuna bakmayın. Jockey bakıyor.
One enemy left.
Helal. Helal.
Uzun öldü.
Helal be.
Gladio win. Plant and explode the bomb.
Mid'den
Arda sen patla, ben
Ben...
B'ye gelsenize. Mid'den B'ye gelin.
bombanı atıyorum.
Mid'den B'ye gelin abi.
Tamam.
Mid rush'ın.
Tamam abi.
Mid yaralı.
Yaralı yaralı.
Leader killer.
B ölü. B ölü gel gel.
Gir B, gir B, B, B gir B, gir seri gir.
Gir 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 gir.
B giren bomba kursun.
Kuruyorum seri. Seri kurdum.
Bomb planted.
Beyler City kırk can, City kırk can. City L'de. L helal.
Double kill.
Bunu bilmiyorum.
One enemy left.
Tünel dikkat et.
Kısa kısa. Herhalde.
Kısaymış.
Ben de. Tekemedim.
Tünel kaçıyor.
Gösterme, gösterme, gösterme.
Beyler zaman oynayın ya. Helal.
Helal.
Gladio win.
Bunlar mid tutamıyorlar ya.
Plant and explode the bomb.
Aynen.
Olmazsa kısa döneriz.
B ikisi de yaralı. İkisine de karbon gitti.
Kısa dönüyorum ben bir.
Biri de öldü.
B bir, B bir, B bir. A.
City Base var.
O B yakın, B yakın. Bir City base, bir mid kapı. Dikkat edin. Bir City, bir mid kapı.
İki tane A plant. Bir Ninja'da, bir A plant kutu arkası. Ninja.
Ninja var, dikkat et Murat. Şey.
Helal.
You are alone.
otuz sekiz canı var kısa.
Kanka bu mid kapıydı Murat, dikkat et.
Ninja.
Biri ninja, biri mid kapıydı. Aynen.
Ninja bu.
Öbürünün otuz sekiz canı var, alırsın.
Double kill. One enemy left. Bomb planted.
Neredeydi?
Ninja'daydı. Muhtemel City gelecek.
Lan!
Ya. Öyle kapatmayacaksın abi kendini.
Ama ses vermedi ya.
Vermez abi, tek başına niye versin?
Bomb defused.
Canı az.
<laughs>
Zula win.
Yakın patlayacağım ben.
Plant and explode the
Bomba
Mid'den
bomb.
atarsınız.
rushlasanıza, mid'den rushlayın ya.
Mid bende, mid bende.
B'ye girin aynen.
Başlıyorum.
Yaralıyorum ben.
Ben tek tünelden girerim abi.
Geçti bir. Bir geçti. Girin abi seri.
Bir daha var. Bir mid kapı, mid kapı.
Aa, mid vurdu.
Mit yaralı. Mit öldü.
B boş herhalde, B boş.
B boş. B gir.
Soluna baksana.
Kuruyorum. Beyler City yardım edin de.
Double kill.
City'yi kapat.
Headshot.
Kısayı alıyorum abi ben. Kısa geri çekil.
Bomb planted.
Tamam, kısa bende.
Plant altmış altı var.
Kırık baksana abi.
Mid geldi bir tane.
Gösterme.
City base geldi.
Gösterme.
Bir tane mid geldi.
Öbürü de City base.
Oo. Mid.
Öbürü de City base. Atladı atladı.
B kapı. Kırık geliyor, kırık geliyor.
Kapı. Helal be.
Geldim geldim gel.
Bravo be.
Gladio win.
İyi sekmedi ha böyle git.
Yapıyorsun bu sporu.
Plant and explode the bomb.
Ben uzun patlıyorum. Atın ikili bombamı abi.
Vur lan hadi.
Al köyüne.
Vur adam ya.
Dur B'yi düşüreceğim. Bekle, ses verme, ses verme.
Yorgunum abi. Sabahtan beri ben oyundayım ha. Birden belli.
B düştü.
Aa, traktör arkası var. Kesiyor.
Bir tane daha B var. Bir tane daha B. Bir tane daha B. Kaçtım ben.
Traktör arkasında.
Canım az.
Sniper'a dikkat et.
Havuzda.
Biliyorum abi, traktör arkasında.
Beyler bir outside var.
Onur gösterme bir dakika. Dur gel geri.
Kısa. Zorlasana bir.
Zorladım da biliyorlar beni. Bir tane.
Alt tünele ses vererek gitsen. Alt tünele ses vererek git.
Hadi be. Kaçırmayacaktın onu.
Gelin mi yanına?
Yok yok gelme gelme.
Hadi be. Bir city base var beyler.
A girelim ha.
Bir B var, bir city base var.
Varsa bura bitti.
Traktör arkası var. L var ha. Traktör arkası L var. Plant yok.
Kursan abi ha.
Plant yok. Plant yok.
Nasıl yok abi?
Şimdi geçti.
Ya o nasıl vuruyorsun sen lan?
A plant. Uzun açılıyor. Tam solda.
Geliyor musun?
Geliyor geliyor. Sniper.
Üzerine oyna, üzerine.
Biri B'de ya.
Zula win.
Ben taarruz aldım. Seri girelim abi. Bu eli de alalım bak.
Bu eli de alalım da diğer
Aynen.
B'ye mi
elleri
Plant and
girsek?
alırız.
Tamam ben seni aldım.
explode the bomb.
Kısadan ben kısadan giriyorum. Ben kısadan giriyorum.
Tamam.
Seri uzun girsenize.
Kısa destek atıyorum sana hemen.
Tamam, biri daha bana.
Benim bombam yok bak. En önden ben gireyim.
Bomba at, bomba at.
A plant iki bombamı yedi. A plant ya. Hadi girin seri.
Öldü abi lan. Traktör arkası dikkat et.
Helal. Kurun abi. Açık kurun.
Uzunu açık kuruyorum beyler. En uca. Sol en uca.
Bomb planted.
Muhtemel kısa gelecek.
Tamam, kısa tutan var. Kısa geldi bir.
Kısa.
Yerini değiştir ya.
Kısa.
Kısa.
Double door bende kaç abi?
Ben gösterme reis.
Hala kısa da.
Double door geliyor.
Bomba tam uçta şey, Murat abi.
yetmiş can.
Double var.
Bomba açıkta zaten ya.
Beni biliyor.
Double kill.
Tamam, double tamam.
One enemy left.
Kısa gidiyor bence.
Bu da double door'da.
Baylar bomba açıkta istediği kadar koş.
Tam kısa gitsin.
Aynen. Murat abi pit gir. Murat abi pit gir. Çıkma.
Bir dakika.
Sattın abi.
Alma gibi bir ihtimali yok.
Tamam, alamaz alamaz.
Bir kontrol et de.
Alırsın artık çık helal.
Helal.
Lan Arda ne biçim
Oy.
Gladio win.
vuruyorsun lan?
Efendim abi?
Çok güzel vurdun.
Uzunu aldım ben.
Videoyu aldın değil mi abi?
Aynen.
Uzunu aldım ben.
Tamam. Ben B'deyim.
Secure the bomb site.
Biri de mid alsın.
Kısa bakıyorum beyler ben.
Kısa yakın baksın.
Ben kısa rushlıyorum, kısa rushlıyorum ben.
O zaman mid bakıyorum ben.
Yakın.
Biri de A'ya gelsin.
Mid'de duran var mı beyler? Ona göre ineyim.
Ben kısa rushlıyorum.
Mid bakın, biriniz mid baksın.
Ben buradayım.
Uzun girecekler.
Uzun biri öldü. Kısa yakın bakan var mı? Yok.
Uzun devamı var ha.
Kısa girdi abi.
Kısa kısa kısa. Helal.
Öldü.
Uzun var uzun. Uzun iki.
Uzun iki beyler. Uzun iki.
Uzun üç. Uzun üç. Uzun üç. Uzun üç.
Uzun uzun.
Üç
You are
Oo.
tane uzun abi.
alone.
Burak geçmedi geçmedi.
Traktörde de varmış ya.
Bomb planted. Find and defuse the bomb. Zula win.
Aynen uzun giriyorum.
Secure the bomb site.
Ay sağlam.
Ben şu midden birini düşürüp uzun gideceğim.
Şöyle bir şey denesem olur mu acaba?
Çöp var ya. Kısa yakın bakan yok mu?
Ben bakıyorum.
Murat abi teksin abi de.
Tamam, sıkıntı yok.
Ben mid'e geldim.
Kısa girdi, kısa kısa kısa. Kısa girdi.
Kanka sen kısaya destek atsana. Kısa giriyorlar.
Öldü.
Double door on can kaldı. on can. Double door on can. Geldi. Geldi. Sık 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 önünde. Helal.
Kısa giriyorum ben.
Bomb planted. Find and defuse the bomb. One enemy left.
Videoyu aldın değil mi abi?
Sarı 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 sarı.
Labirent, labirent.
City lan, kendi bomba uçtum.
You are alone.
City City City.
Labirent, labirent. Dikkat et. City atladı.
City daha başladı. Helal.
Headshot.
<laughs>
Anasını satayım ya.
İyi ki var ya, iyi ki Murat Murat iyi ki ölmemişti.
<laughs>
Bu anı kaydetmedi yani.
Vallahi salak gibi öldüm vallahi ya.
<laughs>
Bomb defused. Gladio win.
Üstüne abi sen gittin atladın abi, ne yaptın?
Üstüne atladım.
Adamın üstüne ben de atladım da.
Secure the bomb sites.
Ben bu el B'ye kaçacağım.
Mitteyim, mitteyim.
Yo yo B, B sal, B sal.
Uzun aldım.
Tamam abi.
Biri kısa yakın baksın.
Ben döneceğim.
Düzeni bozma. Düzeni bozma boş.
Bomb.
Ya tövbe
Sen git abi sen.
Öldü.
yarabbi.
Kısa bakan var mı? Kısa girdi kısa.
Kısa girdi.
Ya uzun kısa abi. Girdiler A plant. Uzun iki. Biri A plant.
Bir tane daha vurdu.
Sakın.
Murat abi kısadan seri gir. Kısadan seri gir.
You are alone.
Murat kısa var, dikkat.
Traktör arkası var. Geçti. Rampa.
Ay.
Zula win.
Ölmedi ya la.
Uzun yakın deniyorum.
Secure the bomb sites.
Ha biri kısa yakın bakması lazım bak.
Kısa bakıyorum. Tamam ben bakıyorum kısa.
Mid baksın.
Ben bakıyorum abi.
Ben kısa patlıyorum ya.
Git B gelebilirler ha.
Beyler uzun üç. Uzun üç girdi.
Kısa var.
Helal lan. Hadi onu.
Kısa var kısa, dikkat edin. Vay be.
Helal lan. Al tek.
Rocky helal olsun.
T K mı lan? Pitte var, kısa olabilir. Pitte var, sol köşe. Yok ya, o kadar da bir şey.
Biri balkon, biri pit. Net info.
Tamam pit bende ya, gelemez o.
Arda hiç gösterme kendini bak. Biraz sola geç, biraz sola geç.
Kutular.
Sağdan görüyor seni. Ha tamam. Tam yapış şeye tahtaya.
Gösterme, gösterme. Biz ikimiz double door gireceğiz.
O da mı orada?
Biri pitte, biri balkon, balkonda dedi ya.
Aynen. Pit.
Balkon öldü.
One enemy left.
Uzun açılmış. Yo pitte pitte pitte.
Salak kullanmayı bilmiyor.
Pitte. Helal.
Bravo.
Gladio win.
Helal.
Tam mermi de çıktım ya.
Ben kısa bakıyorum.
Secure the bomb sites.
Ben kısaya C beşleri kurdum.
Yok ya, kısa yakın tutayım ben.
Mid rushlıyor ya.
Kısa öldü.
Uzun yakın.
Fena vurdum da. Kısa baksana, uzunların hepsinin canı az.
Kısa bakan var ya.
Biri mid, biri mid.
Abi o nasıl bomba ya? İki uzun var. En az.
İkisi de low H P abi. Sorun etmeyin.
Ya B girdi, B girdi.
İki uzun bir B. Dönüyorlar dönüyorlar. B dönüyorlar.
B girdi ha.
Döndü o ya.
Kısa başı dikkat.
Bomb planted.
Kısa olabilir.
Tünel girdi.
Alt tünel girdi.
Bu T S panel ne abi? Merhaba beyler, bayanlar, paneli çalmış bulunmaktayım. Ne düşünüyorsunuz?
Açılmış.
Ha, açılmış, ne diyor?
Panel açılmış, kapalıydı.
He.
Yok ya.
Bak şaka şaka keyfinize bakın diyor.
Zula win.
Boş ver aman, bizi ilgilendirmez.
Secure the
Ne alaka amına koyayım?
Ya
bomb site.
Kim bu?
panelden yazıyor ya. Şey. Buff yok mu? Panelden yazıyor.
Ben City'den duracağım abi.
B gelecekler.
Kısa kısa kısa. Var var yedi.
altmış var kısada. Abi hepsi kısa, hepsi kısa, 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 hepsi kısa. üç dört kişi vardı kısada.
Hadi ya gir işine ya. Üç dört kısa beyler, dört kısa.
Atla City hadi.
User joined your channel.
Bir tane çöp vardı. Mid çöp var. Var merdiven.
Helal be.
One enemy left.
Çöpe dikkat Murat.
Bu B olabilir.
Headshot.
Helal be.
Gladio win.
Çok çekişmeli gidiyor ha.
Koysana YouTube abi bunu.
Secure the bomb site.
Uzunu bir parçalıyorum geliyorum.
Abi alttan yazmasınlar. Bu ne ya?
Kutlu abi kısa rush diyecek mi? Gel ikimiz de bir rushlayalım.
Beyler bir uzun, iki uzun daha, iki
Uzun abi.
Bu
iki
uzun daha.
eli vermeyin.
uzun. Üç uzun. Üç uzun.
Üç uzun beyler. Hepsi uzun, hepsi uzun. Haydi.
İkisi de uzun. Murat abi long'dan koşsana abi.
Balkon var, balkon var.
Koş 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 koş. Sarı kutu girdi bak.
Aa girdi girdi.
A plant girdi.
İki. Biri balkon,
A plant
A plant'te.
biri upland, biri balkon.
girdi, sarı kutu, sarı kutu, sarı kutu.
Helal.
Balkon balkon
One enemy left.
Traktör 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 aks traktör aks traktör aks.
göstermeyin alırım.
Gördün bak silahını, görüyor musun bak.
Gösterme.
Murat, trak, Murat göster göster.
Murat abi traktör aks.
Murat geldi. Traktör, traktör. Öl artık ya.
Uy.
Aynen daha aynen.
Hadi be.
Oo.
Zula win.
Bu işler böyle.
Göstermeyeceksiniz, çıkacaktı adam seve seve.
Secure the bomb site.
Ben yine bir uzun parçalayayım.
Sert abi sen sertçe gir oraya.
Ben bit bir düşürdüm.
Lan bir B gelin artık.
Uzun mu geliyor yine?
Double door iki.
User left your channel.
Uzun bende beyler, rahat olun.
Kısa giremezler.
Mid bakıyorum ben Murat abi.
Bence B.
B, B yok, B yok.
Mid bakıyorum Murat abi.
Kısa başı var, kısa başı, kısa var.
Kısa.
Mid gelebilirler. Murat abi dikkat et. Şu an kesiyorum, geç geçmedi, daha geçmedi.
Kısa başı bombamı yedi.
Mid daha geçmedi.
Üst tünel var, sniper.
Kısa. Hala kısa.
Merdiven çıkınca
Geldi.
Kısa başı var,
öldü.
Helal.
dikkat edin. Kısa başı var, dikkat edin.
Öldü öldü. Daha var mıydı kısa?
Tek, tek kişi ben görmüştüm.
Kendi base'li sniper var.
Üst tünel sniper var.
Murat abi. Tamam sen üstüne kes de. Mid kesiyorum ben.
B'ye yürüme ihtimalleri var, dikkat edin.
B'ye gelemez ya.
Murat abi rushlama abi. Murat abi gitme.
Rushlamayacağım, rushlamayacağım.
Dur bir kısa mı uzun mu ne var?
Kısa yakın olan var mı?
Kendi base sniper var, dikkat edin.
Ben varım yakın.
Tamam.
Double door bende, uzun rahat.
Site bombası dikkat.
Basmayın abi.
One
Basmayın gelsin.
Öldü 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 öldü.
enemy left.
Bu üst tüneldeydi.
Infosu var mı?
Üst tüneldeydi.
Kısa başı galiba. Aynen öldü.
Helal.
Gladio win.
Attığım eserler çırmalıyor.
Alıyoruz bitiyor hadi.
Secure the bomb site.
Hadi alıp bitiriyoruz.
Uzun geçiyorum ben.
Yakın oynuyorum uzun.
Biri mid oynasın bak. Biri mid oynasın. Rocky oynasın.
Ben mid oynarım. Ben mid oynarım.
Tamam.
Ben kısa oynuyorum, kısa oynuyorum. Beyler kısa var, kısa var, kısa var.
Long.
Bombamı oturdu kısa başı.
Double var.
Patlarsa kendi patlar inşallah.
Yardım et. Whip çık oradan. La yardım etsene, girdi. Uzundaki pitteki.
Beyler kısa girdi, kısa girdi.
Kısayı tut sen.
Kısayı aldım ben.
Mit var. Kısa girdi, kısa girdi.
Kısa en az iki var.
Headshot.
Kesiyorum ben kısayı.
Kısa başı var.
Bir tane daha kısa olabilir. İki uzun var, iki uzun var.
Kısayı kesiyorum ben.
Double kill.
Şu an iki uzun var, bir kısa var.
Murat abi sen mid B tutsana.
Biri balkon.
B tutsana.
Traktör aks.
One
İkisi de
İkisi de orada, ikisi de
enemy left.
uzun, ikisi de uzun.
öldü.
Uzun uzun uzun.
O da orada, o da orada.
Double door kaçtı, double door.
Helal
Öldü.
Helal.
Adamsın be.
be.
Allah çarpsın. Of.
Gladio win.
Bu kadar.
Çok güzel.
You win.
Helal.